Selam Özgürce ailesi. Bugün sizi modern dünyanın gürültüsünden alıp zamanın bile yorulduğu bir yere, Fas'ın kızıl topraklarındaki Thomas bir mağarasına götürüyorum. Elinizdeki kahvenin kokusu burnunuza gelirken yedi yüz yetmiş üç bin yıl öncesinin o vahşi ve devrimsel havasını solumaya hazır olun. Çünkü bugün insanlık tarihinin kayıp sayfasını en kılcal damarına kadar yırtıp açıyoruz. Casablanca'nın kıyısındaki Thomas bir mağarasına girdiğinizde sadece taş ve toprakla karşılaşmazsınız. Burası doğanın bize sunduğu dev bir kara kutu. Arkeologlar burada yedi yüz yetmiş üç bin yıl öncesinden gelen çene kemiğini bulduklarında bilim dünyası sarsıldı. Karşımızda boyu bizimle aynı bir seksene varan, vakur duruşlu ama bugünkü bir haltercinin kemiklerinden daha yoğun bir yapıya sahip devler vardı. Ancak bu insanların tek sırrı güçleri değildi. Zekalarının yakıtı Fas'ın o derin mavi sularındaydı. Onlar sadece kara avcısı değil, deniz ürünlerini ve iyotu keşfeden ilk topluluklardı. Beyinlerindeki o devasa sıçramanın arkasında kıyıdan topladıkları o şifalı deniz ürünleri vardı. Bu mağaranın derinliklerinde sadece görsel bir iz yoktu. Akustik bir sır saklıydı. O antik insanlar mağaranın en çok yankı yapan noktalarını keşfetmiş ve sanki o yankıda göklerin sesini duymuşçasına en güçlü ses veren duvarları kırmızı aşı boyasıyla mühürlemişlerdi. Belki de bu insanlığın attığı ilk çığlık, ilk ortak zikir ya da ilk ilahiydi. Yine de bu mağara sadece bir sığınak değil, bir cinayet mahalli feryadıydı. Çünkü burası bir çakal mağarasıydı. Kemiklerdeki izler kıtlık zamanlarında hayatta kalmak için verilen o en karanlık mücadeleyi fısıldıyordu. Bu mağarada sadece avcı erkekler yoktu. Asıl gizli güç o toplumun beyin takımı olan kadınlardaydı. Onlar hangi kökün şifalı, hangisinin zehirli olduğunu bilen ilk botanik uzmanlarıydı.
Sadece av değil, deniz ürünlerini de keşfeden, kıyıda buldukları yumuşak çaları taşlarla kırmayı öğrenen bir zekaydı bu. Ve yanlarında hayata birer asker gibi başlayan çocuklar. Onlar oyun oynamıyordu. Hayatın acımasızlığı yüzünden çok hızlı büyüyorlardı. Eğer bugün karanlıktan veya ani gürültüden korkuyorsak, sebebi uyluk kemiklerimize kadar işleyen o yedi yüz yetmiş üç bin yıllık dev sırtlan travmalarıdır. Korkularımız atalarımızdan bize kalan birer hayatta kalma mirasıdır. İşte tam o sırada dünya resmen bir takla attı. Manyetik kutuplar yer değiştirdi. Dünyanın koruyucu kalkanı zayıflayınca atmosfere sızan kozmik radyasyon gökyüzünü mor alevlerle, devasa auralarla yaktı. Bu muazzam kozmik fırtına sadece gökyüzünü değil, insanın iç dünyasını da sarstı. Belki de epifiz bezleri, yani o üçüncü gözleri bu yoğun radyasyonun etkisiyle ilk kez öteyi hissettiren o biyolojik sıçramayı yaşadı. O adam elindeki kusursuz simetrik ve estetik bir kaygıyla yonttuğu o taş baltayı yere bıraktı. Başını yukarı kaldırıp o mor gökyüzündeki kozmik kaosa bakarken ne düşündü? Korku muydu yoksa bir yaratıcının ihtişamını mı hissetti? O an bir kadın elindeki deniz kabuğuna bir delik açtı. Boynuna astı ve mağaranın önündeki durgun bir su birikintisinde kendi yansımasına baktı. Suya yansıyan o ilk bakışta insanlık ben olduğunu, bir kimliği olduğunu ve değerli olduğunu anladı. Mağaranın en manzaralı yerinde toplanan o ateş közleri bize şunu söylüyor. Ateş tarihin ilk sosyal medyasıydı. O ateşin başında birbirinin gözlerine bakan insanlar güven duygusunu keşfettiler. Biz kavramını orada doğdu. Hatta merhamet bile oradaydı. Bazı buluntular diş ağrılarını dindirmek için bitki köklerini çiğnediklerini ve birbirlerinin yaralarına bakım yaptıklarını gösteriyor. Onlar sadece hayatta kalmaya çalışan vahşiler değil, birbirinin acısını hisseden ilk aileydi. Ve duvarlara basılan o kırmızı el izleri, ben buradaydım ve acımla, sevgimle vardım diyen ilk ölümsüz imzalardı onlar. Şimdi sıkı durun, bilime göre yedi yüz yetmiş üç bin yıl önce henüz dinler yoktu. Ben şimdi size o dönemde dinler yoktu dediğim an eminim hepinizin aklına o büyük soru geldi. Peki ya Hazreti Adem? İşte şimdi kendi tezimizi sarsma vakti.
Yerdeki kırmızı aşı boyasını ve kutsal balçığı yüzüne süren o adam aslında ilk ayini başlatıyordu. Mağaranın derinliklerinde saklanan kafa tasları ise bize dünyanın en eski ata kültünü fısıldıyor. Ölümden sonra bir şeylerin kaldığına dair o ilk inanç. Belki de bilim bu muazzam biyolojik hazırlığın izini sürerken biz aslında Hazreti Adem'in yeryüzündeki ilk adımlarına, o ruh üflenme anına bakıyoruz. Rabbimizin yeryüzünde bir halife yaratacağım dediği o an belki de gökyüzünün mora boyandığı bu değişim anıyla birleşiyordu. Hatırlayın, Güney Afrika'daki o gizemli Adem'in takvimi yapılarını. Belki de insanlık tarihi bizim sandığımızdan çok daha kadim. Hazreti Adem'e öğretilen o isimlerin bilgisi. Belki de bu estetik taş baltalarda ve mağaradaki sessiz ölü gömme ayinlerinde saklıydı. Onlar sadece birer beşer değil, bir yaratıcıyı arzulayan ilk insan olma yolundaydılar. yedi yüz yetmiş üç bin yıl önce o mağarada başlayan o arayış hiç bitmedi. Sizce o gün gökyüzü mora boyandığında o ilk insan ne hissetti? Belki de bu yüzden hala içimizde açıklayamadığımız bir kıyamet korkusu ve gökyüzü hayranlığı var. Çünkü o an D N A'mıza yedi yüz yetmiş üç bin yıl önce kazındı. Yorumlarda buluşalım. Bu gizemi özgürce tartışalım. Özgür kalın, özgürce de. Bende kalın. Daima.